Şu geç kenara be. Çık kenara.
Nereye gidiyor ya?
Şuraya ya.
Sivil Toplum Örgütü'nün değerli temsilcileri, adına Ödemiş darbeye karşı el ele dediğimiz bu yürüyüşe ve bu yürüyüş sonrası toplandığımız bu güzel demokrasi meydanına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili Ödemişler.
Evet, bu memleket, bu millet tarih sahnesine çıktığından beri iç ve dış düşmanlarla mücadele ede gelmiş. Geçmiş şanlı tarihimiz bu mücadelenin bir sürü örnekleriyle dolu. Halen de devam ediyor. Bitmedi daha. Bugün gördünüz, bugün duydunuz. 40 yıldır bu milletin başına musallat olan PKK dediğimiz o adi terörün gene şehitlerini verdik bugün. 40 yıldır biz memleketimize musallat olan bu iç ve dış düşmanlarla uğraşırken bir de FETÖ-PYD denilen o kansız, o iblis örgüt bütün devletimizin neredeyse damarlarına gizli gizli sızmış. 15 gün sonra şu anda görüyoruz ki hakikaten çok büyük bir yıkım yapacaklarmış. Ancak dedim ya, tarihimiz şanlı zaferlerle dolu. Bu zaferlere 15 Temmuz'da bir tanesini daha ekledik. Bu da bir nevi Kurtuluş Savaşı. Gerçekten öyle ve halkın bizzat kendisinin o darbecilere karşı durduğu, devletiyle bütünleştiği, milletin devletiyle el ele verdiği bir mücadele yaşadık. Ve bunun devamını da hep birlikte takip ediyoruz. Geçen süre içerisinde ele geçen belgeler, yakalananlar, atılanlar, görevine son verilenler bir sürü şey gösterdi ki bize çok ciddi bir bunalımın, ciddi bir yok oluşun eşiğinden dönmüşüz. Bu uğurda tabii ki şehit olan sivil, asker, polis bir sürü vatandaşımız var. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimiz var. Onlara sağlık, huzur diliyorum. Bundan sonraki yaşamlarında huzur diliyorum. Tabii bu süreç bize arkasından şunu getirdi. Ülkemiz olağanüstü hal dediğimiz bir yönetime girdi. Olağanüstü hal yönetimi tüm ülke merkez, ülkenin her tarafında bütünüyle uygulanmaya başlandı. Bunun sonucunda yeni kararlar alındı, yeni bir takım şekillenmeler oldu ve halen de devam ediyor. Tabii musibetlerin insanların bazen hayra yorulması gereken taraflar olduğu hep söylenir. İşte bu darbecilerin ülkemize getirdikleri bu musibet bir nevi hayra da yol açıyor. İşte gördünüz, devletimizin tepesinde gerçekten bir kucaklaşma, bütünleşme kendini gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Başbakanımız, siyasi parti liderlerimiz artık sık sık bir araya geliyorlar ve ortak düşman için, demokrasi ve cumhuriyetimizin selameti için el ele veriyorlar.
Biz Ödemiş'te yaşıyoruz. Ödemiş'te ekmeğimizi kazanıyoruz. Burada yaşıyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu burada büyütüyoruz. Bu nedenle biz de Ödemiş'te ülkemizin tepesinden itibaren hissedilen bu güzel havanın bir yansımasını, bir devamını gerçekleştirmek durumundayız. İşte bu amaca matuf olmak üzere bugün bu toplantı, bu gösteri yürüyüşüyle başlandı. Aslında Ödemiş ilk günden itibaren, özellikle ilk geceden itibaren tavrını kesinlikle koymuş bir ilçe. O gece sabaha kadar ben arkadaşlarımızın nasıl caddelerde gezdiğini, boy gösterdiğini bizzat hükümet konağı önünde nöbetçi olduğum kendi dairemde müşahede ettim. Hakikaten bu süre geldi. Demokrasimize sahip çıkıldı. Bu meydan hiçbir zaman boş kalmadı. Şimdi bundan sonra da biraz sonra yanıma çağıracağım bu güzel yürüyüşü tertip eden komite arkadaşlarımla beraber bu birlik ve beraberliğimizi hep birlikte göstereceğiz. Bundan sonra Ödemişli olarak hep birlikte darbeye karşı demokrasi yanında yer alacağız ve birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz. Öncelikle Sayın Belediye Başkanımızı, Tertip Komitesi üyelerini yanıma davet etmek istiyorum. Buyurun arkadaşlar.